Hiçbir anlamı yok. Bir hiç. Çünkü biz de buradaki tek hedefimiz sizlere ulaşmak ve köyümüzün insanlarını, kültürünü, örf ve adetlerini hem kendi hemşerilerimize hem de dışarıdaki dostlarımıza, akrabalarımıza, insanlarımıza duyurmak, kendi reklamımızı, köyümüzün reklamını çok güzel bir şekilde yapmak. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İnşallah bu her şey hayırlara vesile olur. Dualarınızla, dualarınızı bizden esirgemeyin. Bol bol dua istiyoruz. Şimdi e, editörümüz Emrullah CANTÜRK, onu davet ediyorum. Bir alkış istiyorum. Kısa kısa konuşacaklar.
Ee, öncelikle e, katılımdan dolayı da büyüklerime, küçüklerime teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel ve değerli bir kalabalık var. Ee, Abdullah kardeşim aslında her şeyi bahsetti. Bana çok söz kalmadı. Ee, ben de kısaca e, iki aylık bir teknik çalışmanın sonucunda son bir aydır e, çok yoğun bir şekilde yüklemeler yaptık. E, belki site dışarıdan bakıldığında çok kolay, böyle hani yükledin her şey bitti e, gibi görünüyor. Ama gerçekten çok zaman alan bir şey. Ee, biz de elimizden geldiğince, sonuçta biz de insanlar, çalışan insanlarız. Ee, boş vakitlerimizde e, bu değerli, inşallah bize göre, yani ben, biz emek verdiğimiz için değerli görünen çalışmaları yaptık. Ee, inşallah e, eleştirilerinizi, ondan sonra e, tavsiyelerinizi bekliyoruz. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese katılımlarınızdan dolayı tekrardan teşekkür ederim.
Saygıdeğer büyüklerim, sevgili küçükler, katılımlarınızdan ötürü öncelikle herkese teşekkür ederim. Uzunözhaber nokta com bizim için iki aylık bir süreçte başlayan bir çalışmanın ürünüydü. Hem kültürel hem sosyal hem de yapısı bakımından ahlak ve maneviyat çerçevesinde yapılmış bir çalışmaydı. İnşallah bundan sonraki süreçlerde de biz çalışmalara devam edeceğiz. Bu tabii ki sizin desteğinizle beslenebilecek bir çalışma olacak. Bunun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Katılımlarınızdan ötürü herkese teşekkür ederim.